Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kamerayı yine açamadım. Ve bugün Roblox oynuyoruz da oyunun sesi de güzelmiş. <laughs> Burada ne yapacağız ki? Gökkuşağı yerleri var. Benim karakterim böyle. Oo, çok iyi ya. Yüzebiliyoruz. Böyle çıkıyoruz. Şu karşı yere gidebilir miyiz? Böyle yukarıya çıkıyoruz sanırım. Nasıl yukarıya çıkıyoruz böyle? Çıktık mı şimdi? Yuppi. Tövbe. Arkadaşlar bu arada like da atın. Abone olun, like atın. Hepsini yapın yani. Burayı da böyle mi çıkıyoruz? Atma dedim. Oo, çok iyi. Buralar nere ki? Ne? Ana! Oho! Allah Allah. Arkadaşlar yürüyen yol buldum. Bence gayet iyi. Yürüyen yol, yürüyen yol. Arkadaşlar oha bayağı var. Neyse arkadaşlar diğer bir tane daha oyun bulalım. Oynayalım. Evet arkadaşlar oyunu buldum. Böyle parkur gibi bir oyun buldum. Bence güzel oyuna benziyor. Bakalım geçebileceğiz mi? Düşeceğim sandım. Oo süper duruş. Arkadaşlar bu arada Roblox'u ben ilk başlarda sevmiyordum. Şimdi sevmeye başladım. Atladım vallahi. Tamamdır. Şu kırmızılara... Hayır ya. Kırmızılara değmemek lazım.
Arkadaşlar burası zora benziyor. İsmini bulamadık. BTHN Atay yaptık. Ama burası birazcık zora benziyor. Şöyle. O bayağı zormuş. Böyle kaldı. Buraya zıplamam lazım. <laughs> Zıplayamadım. Düzelmiyor. Düzelse de. Heh. Şimdi ya ama çok zor. Tamam. Bacak dik kaldı ya. Hayır. Çıldırıyorum. Çabuk çıldırdım. Ama neden geriye doğru kayıyoruz ki? Kafa ters kaldı ya. Tamam şimdi böyle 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 böyle. Ya geçmiştik. Neyse. Neyse. Bir daha başlayalım. Siri. Ana. Geçmişiz. Tamam burası kolaydı tamam. Şimdi burada da kırmızılara basmamak lazım yine. Hayır. Bence ben daha değişik bir yolunu deneyim. Hayır ya. İlk bir size şans veriyor arkadaşlar. Yani gidebilirsiniz ileri ama gidemez. Güzeldi. Gerçekten. Şu bölüm geçtim. Gerçekten bu bölümü geçtim. <laughs> Allah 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 be. <laughs> Tam geçiyordum da yüzden. Başlıyoruz. Nereye geleceğiz anlamadım ben. <laughs> Bulutlar falan karıştı arkadaşlar o yüzden.
1, 2, 3. Oo. Merdiveni çıkalım. Yeşile değmeme. Ne oldu ya? Daha yeni başlamıştık. Evet arkadaşlar, bu oyun güzelmiş. Beğendim. Şöyle uçmak lazım sana. Ya kafamız değdi ona da mı? Kırmızı var ya arkadaşlar yukarıda. Yolu karıştırdım. Hop. Ya. Evet arkadaşlar, başka bir tane daha oyun bulalım. Ya da bulalım. Evet arkadaşlar, tekrar geldim. Böyle bisikletli falan bir oyun buldum. Ne oluyor? Ne oldu şu an? Anlamadım arkadaşlar. Ne oluyor? Geliyor yavaş yavaş. E hadi ama. Bir şey oldu var. Heh. Şimdi nereden kaydırak çıkarıyoruz? Ne oluyor ya? Kaydırak. Aha, kaydırağımız geldi. Hani kaydırağa binemedim ki. Burası ne ya? Neyse. Arkadaşlar, bu oyunu anlamadım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Bay bayın diyorum. Eğer Roblox gelsin istiyorsanız 800 like istiyorum. Nerede gelecekse. <laughs> Bence gelmez. Çünkü beğenmiyorlar. Yani beğenmiyorsunuz. Ama size güveniyorum. Yapabilirsiniz diyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.